Bocce Hatay İl Seçmeleri İskenderun'da yapıldı. Hatay'ın İskenderun ilçesinde 3 gün süren bocce sporcularının yoğun katılım sağladığı il seçmeleri düzenlenen organizasyonla gerçekleştirildi. İlçe Gençlik ve Spor Müdürü Ferit Ali Gündel seçmelerde 3 kategoride yarışmalar yapıldığını söyledi. İskenderun Bocce sahasında gerçekleştirilen okul sporları il seçmeleri 3 gün yoğun bir tempoda devam etti.
Çemberi buraya getirin gençler.
Milli Eğitimimize bağlı Kız Meslek Lisesi'nde bocce sahasındayız. Hatay il seçmelerini, okul sporları il seçmelerini yapıyoruz. 3 gündür bu faaliyetimiz devam ediyor. 2 gün önce minikler, dün yıldızlar, bugün de son bulacak yarışmayla gençlerimizin seçmelerini yapıyoruz. Yoğun bir katılım. Her gün 20'ye yakın her branşta takımımız katılım sağladı. Tahminen 250-300 civarı çocuğumuzla burada bocce seçmelerimizi yoğun bir katılımla, coşkulu bir şekilde yaptık. Bugün itibariyle son bulacak. Buradan gruplara gidecek olan kulüplerimiz, başarılı olan kulüplerimiz Hatay'da, Kırıkhan'da yapılacak Hatay seçmeleriyle gruplara gidecekler inşallah. Gruplarda bölge şampiyonası, bölge şampiyonasına gidecekler bu bölgedeki illerimizin. Tabii bu her branşta, sadece Bocce'de değil, her branşta bölge şampiyonasına kulüplerimizi, başarılı olan Hatay'da başarılı olan kulüplerimizi bölgeye gönderiyoruz. Bölgede de eğer gruplarından çıkarlarsa Türkiye şampiyonasına katılıyorlar okul sporlarında. Türkiye şampiyonu oluyorlar. İnşallah bu seçilen takımlarımızdan başarılı olup Türkiye şampiyonasına göndereceğimiz takımlarımıza çıkacak.